Kur'an ayetlerindeki tekrarlar usanç vermiyor mu? Ve bu tekrarların hikmeti nedir? Elbette Kur'an'daki tekrarlar usanç vermiyor. Nasıl ki her parlayan şey ateş değildir ve yakmaz. Tekrar da bazen usanç verir. Fakat bu usanç her parlayan şeyin ateş olmaması gibi umumi değildir. Her yere, her kelama ve her kitaba şamil değildir. Usanç verdiği zannedilen pek çok tekrarlar söz sanatı olan belagatçe güzel kabul edilir ve takdir edilir. Evet, insanın yediği yemekler biri gıda, diğeri meyve olmak üzere iki kısımdır. Birinci kısım, yani gıda olanı tekrar ettikçe memnuniyet verir. Kat kat teşekküre sebep olur. Evet, her gün ekmek yeriz, su içeriz ama asla bıkmayız. Çünkü bunlar gıdadır ve gıdanın tekrarı güzeldir. İkinci kısım olan meyvede ise tekrar usanç, değişiklikse lezzet verir. Aynen bunun gibi sözler ve kelamlar da iki kısımdır. Bir kısmı maddi gıdalar gibi ruhlara gıda ve fikirlere kuvvet verici hakikatlerdir ki maddi gıdalar için geçerli olan hüküm bu kelamlar için de geçerlidir. Bu gibi sözler tekrar ettikçe güneşin ışığı gibi ruhlara, fikirlere hayat verir. Kelamın meyveye benzeyen kısmında ise tekrar makbul değildir ve beğenilmez. İşte Kur'an tamamiyle kalplere gıda ve kuvvet olduğundan tekrarı usanç değil, lezzet verdiği gibi Kur'an ayetlerinden öyle bir kısmı vardır ki o kuvvetin ruhu hükmünde olup tekrar ettikçe daha ziyade parlar. Hak ve hakikat nurlarını saçar. Misk gibi karıştırıldıkça kokar.
Tekrar zannedilen ayetlerde hakikatte tekrar yoktur. Zira o ayetler ayrı ayrı hikmetleri, nükteleri, gayeleri ifade ettiğinden yalnız ibarece ve lafızca birbirine benzediklerinden tekrar zannedilmiştir. Mesela Nisa suresi yüz otuz, yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetlerde yerde ve gökte olan her şey Allah'ındır ifadesi peş peşe üç defa zikredilmiştir. Halbuki zahirde tekrar gibi gözüken bu ifade sadece lafızca tekrardır. Hakikatte tekrar yoktur. Zira her bir ifade farklı nükteleri ve hikmetleri taşımaktadır. Şöyle ki Allahü Teala yüz otuzuncu ayette eğer eşler birbirinden ayrılırlarsa Allah bol nimetinden her birini zenginleştirir buyurarak cömertliğini ve ikram sahibi olduğunu beyan etmiştir. Bundan dolayı Allahü Teala bu ayetin peşinden yerde ve gökte olan her şey Allah'ındır buyurmuştur ki bu beyandan maksadı Allah'ın cömertlik ve kereminin genişliğini ortaya koymaktır. Sonra Allahü Teala yüz otuz birinci ayette eğer inkâr ederseniz göklerde ve yerde ne varsa her şey Allah'ındır buyurmuştur ki bundan murat Allah'ın itaat edenlerin itaatinden ve günahkârların günahından münezzeh olduğudur. Yani onun celali ne artar ne de eksilir manasındadır. İşte bundan dolayı bu ayet-i kerimenin sonunda yine aynı ifade, yerde ve gökte olan her şey Allah'ındır ayeti zikredilmiştir ki bundan maksat Allah'ın zatı gereği her şeye sahip olduğu ve her şeyden müstagni olduğunun beyanıdır. Daha sonra Allah yüz otuz ikinci ayette göklerde ve yerde olan her şey Allah'ındır. Vekil olarak Allah yeter. Ey insanlar! Eğer o dilerse sizi giderir de yerinize başkasını getirir. Allah buna hakkıyla kadirdir buyurmuştur ki bunun manası Allah'ın var etmeye ve yok etmeye kadir olduğudur.
İşte buna delil olarak da bütün mülkün Allah'ın olduğu bir kere daha zikredilmiştir. Bir daha toparlarsak, Allahü Teala yerde ve gökte olan her şey Allah'ındır ifadesini peş peşe üç defa zikretmiştir. Bu üç ifadeden birinci ifadede cömertlik ve kereminin genişliğini, ikincisinde her şeye malik olup her şeyden müstagni olduğunu ve üçüncüsünde de sonsuz kudretini ve her şeyi yok etmeye ve var etmeye kadir olduğunu nazara vermiştir. Binaenaleyh tek bir ayet bu üç farklı manayı ifade edince kendisiyle o manalar anlaşılsın diye tekrar edilmiştir. Tekrar sadece lafızcadır. Yoksa ayetin ifade ettiği mana ve nükteler farklıdır. Yine mesela Bakara suresinin yüz kırk dört, yüz kırk dokuz ve yüz ellinci ayetlerinde yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin ifadesi üç kere tekrar edilmiştir. Bu tekrarda da önceki ayet gibi birçok hikmetler vardır. Bu hikmetlerden birincisi şudur. İnsanların üç değişik hali vardır. Ya Mescid-i Haram'ın içindedir, ya Mescid-i Haram'ın dışında Mekke dahilindedir ya da Mekke'nin dışındaki herhangi bir beldede bulunur. İşte her bir emrin muhatabı bu üç gruptan biridir. Birinci emir Mescid-i Haram'da bulunanlara, ikinci emir Mekke ehline ve üçüncü emir de Mekke dışında yaşayan tüm Müslümanlaradır. Binaenaleyh ayetlerin muhatapları farklı olduğundan ayette tekrar yoktur. Tekrar sadece lafızcadır. Ayetin üç defa tekrar edilmesindeki ikinci hikmetse şudur. Allahü Teala bu emri üç defa tekrar ederek bir emrin arkasında ehli kitabın kıblenin çevrilmesi hadisesinin hak olduğunu kendi kitaplarından bildiklerini, iki emrin akabinde bizzat Allah'ın bu işin hak olduğuna şahit olduğunu ve üç emrin arkasında da kıblenin değiştirilmesi emrinin insanların elinde ümmeti Muhammed'e karşı hiçbir delil kalmasın diye emir buyurduğunu açıklamıştır.
İşte her bir emirde ayrı ayrı faideler ve hikmetler bulunduğu için tekrar yerindedir ve güzeldir. Bu bahsi verdiğimiz iki misalle geçiyoruz. Daha fazlasını isteyenler tefsir kitaplarına müracaat edebilirler. Zira tefsirlerde tekrar edilen ayetlerin her birinin tekrarındaki hikmetler ve faideler teker teker izah edilmiştir. Sözün özü, başta dediğimiz gibi tekrar zannedilen ayetlerde hakikatte tekrar yoktur. Zira o ayetler ayrı ayrı hikmetleri, nükteleri, gayeleri ifade ettiğinden yalnız ibarece ve lafızca birbirine benzediklerinden tekrar zannedilmiştir. Hatta Musa aleyhisselam'ın kıssasında çok meziyetler ve hikmetler vardır ki her makamda o makama münasip bir yön ile zikredilmesi belagatin ta kendisidir. Demek hangi surede tekrar varsa o surenin ruhu ile münasip bir cihet bizzat kastedilmiştir. Kur'an bir zikir kitabıdır. İmam-ı Şafii, Kur'an okumaktan daha üstün bir zikir yoktur diyerek bu hakikate dikkat çekmiştir. Nasıl ki zikirde Allahü ekber, Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah gibi ifadeler sıklıkla tekrar edilir. Hatta bir kısmı hem namaz içinde hem de namazdan sonra otuz üçer defa tekrar edilir ve bir bıkkınlık ve usanç olmaz. Aynen bunun gibi, madem Kur'an da bir zikir kitabıdır, elbette zikir lafzı olan Allahü ekber, Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah gibi ifadeler sıklıkla içinde geçmelidir. Zira zikrin gereği tekrar ile nurlanmaktır. O halde zikir lafızlarının Kur'an'da tekrar edilmesi, Kur'an'ın aynı zamanda bir zikir kitabı olmasının gereğidir. Ve bu lafızların tekrarını anlayamamak, Kur'an'ın aynı zamanda bir zikir kitabı olduğunu ve zikrin gereğini bilmemekten ileri gelmektedir.
Kur'an aynı zamanda bir dua kitabıdır. Kur'an şu gibi ayetleriyle bize dua etmeyi öğretmektedir. Ey Rabbimiz! Dünyada ve ahirette bize iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Ey Rabbimiz! Günahlarımızı ve işlerimizdeki aşırılığı bağışla. Ayaklarımızı sabitle ve bizi ateşin azabından koru. Kur'an'daki dua ayetleri o kadar çoktur ki sadece Kur'an'da geçen dua ayetlerinin toplandığı birçok dua kitapları telif edilmiştir. Duanın gereği ise ısrarla istemektir. Duaya ara vermeden devam etmektir ve bıkmadan, usanmadan yalvarmaktır. O halde Kur'an aynı zamanda bir dua kitabı olduğu için dua ayetlerinin tekrarı yerinde ve son derece güzeldir. İşte Kur'an'daki ayetlerin tekrarını anlayamamanın bir sebebi de Kur'an'ın aynı zamanda bir dua kitabı olduğunu ve duanın gereğinin ısrarla istemek olduğunu bilmemektir. Kur'an aynı zamanda bir davet kitabıdır. İnsanları İslam'a, imana, Allah'tan korkmaya ve onun birliğine inanmaya davet etmektedir. Bu sebeple de içindeki tekrar güzeldir, hatta lazımdır. Zira davetin gereği tekrar ile kuvvetlendirmektir. Hangi davet vardır ki bir defa ile yetinilmiş olsun ve muhatapları sadece tek bir davet ile ona taraftar olsun? O halde kusur zannedilen tekrar kusur olamaz. Kusur zannetmek Kur'an'ın bir davet kitabı olduğunu ve davetin gereğinin de tekrar ile kuvvetlendirmek olduğunu bilmemekten ileri gelmektedir. Hem herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya güç yetiremez. Fakat bir veya birkaç sureyi okumaya muvaffak olabilir. Onun için Kur'an'daki tevhid, ahiret, ibadet gibi en mühim maksatlar her bir surenin içine yerleştirilmiş, böylece her bir sure bir küçük Kur'an hükmüne geçmiştir.
Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için bu maksatlar hemen her surede tekrar edilmiştir. İşte bu sırdandır ki Allah'a iman, ahirete iman, kitaplara iman, meleklere iman gibi iman hakikatleri ve İslam'ın farzlarından olan namaz, zekat gibi farzlar her bir surede tekrar edilmiştir. Bu sayede Kur'an'ın tamamını okumaya gücü yetmeyenler bir surede adeta Kur'an'ın hülasasını bulmakta ve nasipsiz kalmamaktadır. İşte tekrarın bir hikmeti de Allah'ın bu rahmetidir ve Müslüman kullarını bu hakikatlerden nasiplendirmek istemesidir. Hem Kur'an tesis edicidir. Alem-i İslam'ın temelleri ve bu dinin esasları olan iman hakikatlerini, İslam'ın emirlerini ve şeriatının kanunlarını içerir. Ve bu esasları beşerin toplumsal hayatına yerleştirip tesis etmeye çalışır. Öyleyse bu esasların tekrar ile zikredilmesi gerekir. Ta ki bu tekrar ile o hakikatler kalplerde kuvvet bulup perçinleşsin. O halde kusur zannedilen tekrar kusur değildir. Bilakis nerede tekrar var ise orada önemine binaen bir tekit var demektir. Demek tekrarın kusur olduğunu zannedenler Kur'an'ın tesis edici özelliğinden ve neleri toplumsal hayata tesis etmeye çalıştığından da habersizdir. Hem Kur'an öyle büyük meselelerden ve ince hakikatlerden bahseder ki onu okuyup dinleyenlerin kalplerine yerleştirmek için çok defa farklı şekillerde tekrar gerekir. Kıyametin kopması, ahiret aleminin açılması, herkesin amellerinden hesaba çekilmesi, ebedi olan cennet ve cehennem hayatı, cennet nimetleri, cehennem azabı gibi pek büyük meseleler ve ince hakikatler ancak tekrar ile kalplerde yerleşir. Yoksa zayıf bir ima ya da tek bir bahisle bu büyük meselelere iman sadece taklitte kalır. Kişiyi hakikate ulaştıramaz.
Hem Kur'an kalplere ve ruhlara şifadır. Bir doktorun hastasına şifa için ilaçları devamla tekrar ettirmesi ve şifanın ancak devamla tekrara bağlı olması gibi, kalbi ve ruhi hastalıkların Kur'an'daki manevi ilaçlarla tedavisi de ancak ve ancak devam ile tekrara bağlıdır. Yoksa nasıl ki bir ilacı tek bir defa kullanmakla şifa bulunamıyor ve ilaca devam gerekiyor, aynen öyle de kalbi ve ruhi hastalıkların şifası için de ilaç hükmündeki ayetleri tekrar ile okumak gerekmektedir. Ne acayiptir ki maddi bir hastalıktan kurtulmak için doktorun verdiği ilacı tekrar ile kullanmayı normal gören bir insan manevi hastalıklardan kurtulmak için şifa hükmündeki ayetlerin tekrar ve tekrar okunması gerektiğini nasıl kavrayamaz? Sözün özü, Kur'an'daki tekrarlar hem güzeldir, hem gereklidir, hem faydalıdır ve hem de hikmetlidir.